Siyasi iktidar sözde dershaneleri kapatma gerekçesiyle Milli Eğitim Bakanlığı'nı tamamen yeniden dizayn etmek istiyor, yeniden kurgulamak istiyor. Merkez teşkilatında müsteşar hariç tüm üst düzey görevlileri görevlerine son veriyor. Bir kısmını eğitim müşaviri yapıyor, bir kısmını eğitim uzmanı yaparak öğretmenlik kadrolarını atamak istiyor. İl Milli Eğitim Müdürlerini, ilçe Milli Eğitim Müdürlerini, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcılarının tamamını görevden alıyor. Ne iç hukukumuz, ne anayasamız buna izin vermiyor. Ama siyasi iktidar ben yaptım oldu anlayışıyla <clears throat> H S Y K kanunu ilgili benzeri bir tutumla maalesef Milli Eğitim Bakanlığı'nda tamamen, Sayın Bakan bugün açıklamalarında <clears throat> bu bir tasfiye değildir dese de bu açık bir tasfiyedir. Tüm kadroları görevlerinden eden, tüm ünvanları okul yöneticilerinin elinden alan, zorla alan bir tasfiyedir. Sözde bir paralel yapıyı ortadan kaldırmak amacıyla pire uğruna yorgan yakmaktadır iktidar. Paralel yapının elemanlarını milli eğitim kadrolarından uzaklaştıracağız düşüncesiyle, yani bir kişiyi alalım derken yanında doksan dokuz kişiyi dahi daha görevden almayı dahi göze alan bir iktidar anlayışı var şu anda. Oluşturulmak istenen bu diktatörce anlayışla yapılan anlayışa karşı durması gerekir. Bu sebeple Eğitim Sen ile birlikte bütün eğitim çalışanlarının da katılacağı, katılması gereken bir iş bırakma eylemi kararı aldık. Yarın yirmi altı Şubat iki bin on dört Çarşamba günü tüm illerimizde eş zamanlı olarak bir iş bırakma eylemi gerçekleştireceğiz.
Ama siyasal iktidar bir taraftan dershaneleri hedef haline getiriyor, gösteriyor ama diğer taraftan dershanelerin yerine öngördüğü sistem paralı sistemi daha da artıran bir yere doğru götürüyor. Nedir bu? Özel okullar, özel okullara dönüşün diyor. Şimdi özel okullara nasıl dönüştürülecek yasayla birlikte kamu arazileri sermayeye tahsis ediliyor. Bunun uygun sözcüğünü burada kullanmayayım.
Çok doğru olmaz herhalde. Kamu arazilerinin tahsis edilmesi önce kırk dokuz yıllık, şimdi yirmi beş yıllığına deniliyor ve ve özel okul haline gel-, gelen bu okullardaki her bir öğrenci adına kamu kaynaklarının verilmesi söz konusu. Partizanlığın ve temel hakların gasp edilmesinin çıktığı en üst noktayı göstermektedir. Birkaç, e, küçük noktası daha bulunmaktadır, oralara girmeyeyim. Ama böylesine tehlikeli bir yasayla karşı karşıyayız. Mesele sadece idareci arkadaşlar ve dershanelerle ilgili ve sınırlı olmadığını görmek gerekiyor. Kimlerle ilgili yapılırsa yapılsın, hangi görüş ve düşünceler hedeflenirse hedeflensin, hiçbir ayrım yapmaksızın söylüyorum. İnsanları mavi, kırmızı, yeşil, sarı, bilmiyorum başka bir renkler var mı? Başka renkler de üretirler herhalde. Bunu iki binli yıllarda onların o e, gelişmiş demokrasi diye tanımladıkları yerle alakası olmadığı gibi hiçbir demokratik tahammülle de anlaşılır bir noktası yoktur. A K P'nin nasıl bir rejim yaratmaya çalıştığını anlatması açısından anlamlı buluyoruz. Ee, nasıl bir rejim oluşturmaya çalıştıklarını göstergesi olarak algılamak gerekir. Ee, hangi görüş ve düşüncedeki insanları hedef alırsa alsın, e, benim içinde bulunduğum görüşün dışındakileri dahi hedeflenmiş olsa bile gayri insanidir, doğru bulmuyoruz, gayri ahlakidir. Ee, devlet teamülleri ve demokratik teamüllere uygun değildir.